İyi akşamlar. Çiğ köfte yapacağım. Burada bir su bardağı ince bulgurum var. Bir su bardağı daha koyuyorum. İki su bardağı olacak. Yani bu üç dört kişilik çok rahatlıkla yetiyor. Ee, şu kadar tuz, yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Bunun üzerine iki su bardağı su koyacağım. Sonra bunu demleme usulüyle bekleteceğim. iki su bardağı sıcak su döküyorum. Ya da tam iki su bardağı olsun. Karıştırıyorum. Ağzını böyle kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika. Şimdi bu arada ben salçalarımı koydum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçamı ekliyorum.
Peki. Karıştıracağım.
Burada pul biberim var. Pul biberden de bir yemek kaşığı koyuyorum. Evet.
Ha. Sen bana acısız yapacağım demiştin.
Bir yemek kaşığı koyuyorum. Bir de bir buçuk koyuyorum. İlk başta göz kararı ben sıvı yağ döküyorum. Ee, daha sonra elimin kıvamına göre daha da ekleme yapabilirim yani. Evet. Nar ekşisini de siz damak tadınıza göre hop
Yani siz ekşi sevmiyorsunuz.
ayarlayan. Hı hı. Evet, daha az yapabilirsiniz. Birazcık da karabiber atmak istiyorum.
Sonra sıkacağız.
Dur anneciğim. Çok da fazla atmak istemiyorum. Güzel. Böyle ekmeğe banmalık gibi derler ya, aynı öyle ama çok acı oluyor. Ee, bir tane soğanım var. Rendeledikten sonra yıkayacağız bunu. Bunun tek püf noktası bu. Ben buna birazcık su koydum. Şu şekilde. Bunu biraz bekleteceğim bu arada. Şöyle sarımsaklarım var. Bir bakalım. Ben biraz <laughs> teknolojiden faydalanmak istiyorum. Güzelce sıktım. Şöyle şu kadar yeterli oluyor. Bu sarımsaklarımı da ekliyorum. Bunun içerisine boşaltıyorum ben. Öyle yoğurmak istiyorum. Tamam. Şöyle yapalım. Tamamdır.
Gel.
Birbirini tutması için su eklemesi yapalım. Şöyle hafiften şuralarından makineyle yoğurtturdum. Elinizde bir tık böyle e, yoğurmanız gerekiyor. Daha çok böyle bulgur daha çok özleşiyor. Sanki bir lezzeti bir tık daha ortaya çıkıyor gibi. Daha macunumsu bir kıvama geliyor. Ben birazcık yoğurayım. Ben birazcık da el yordamıyla yoğurdum. Bunu yapıyorum. Mesela üç gün buzdolabında kalıyor. Çıkarttığınız zaman şöyle yapıyorsunuz. Bir marulla, yufkayla, <laughs> şimdi ağzınızı sulandırayım. Hepsiyle çok güzel gidiyor. Şöyle. Pardon. Şöyle parmak izi olacak. Ben çiğ köftemi tabakladım. Ee, tadına da baktım. <laughs> Çok güzel olmuş. Hmm. Şimdiden yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar.